Bakın biz Türk milleti olarak beş bin yıllık bir medeniyetin çocuklarıyız. beş bin yıllık medeniyetimizde bizim bir idealimiz var. Kızıl elma. Nedir kızıl elma? Bütün dünyayı adalete hakim kılmak. Dünyayı adaletle yönetmek. Buna ne demişiz? Biz nizam-ı alem demişiz. Yani yeryüzüne nizam vermek. Dünyanın neresinde bir masum varsa gidip ona yardım etmek. Ve bu coğrafyada, ki Anadolu coğrafyası dünyanın en kritik coğrafyasıdır. Doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm hareketler Anadolu üzerindendir. Biz mayınlı bir tarlada yaşıyoruz. Bizim kaderimiz bu. Yani İsveç, Norveç, Danimarka, Kanada'da yaşarsan hiç korkma kardeşim. Silah taşımana gerek yok. Ama Anadolu'da yaşıyorsan hiç kusura bakma, belinde silahın olacak. Yani güçlü devlet olacaksın. Eğer güçlü bir devletiniz varsa ve gerçekten adaletli insanlar tarafından yönetiliyorsa dünyada hiçbir mazlumun burnu kanamaz. Sadece Müslümanın demiyorum. Sadece Filistin'de Müslüman ezilmez demiyorum. Bir gün Filistin'deki Müslüman Yahudi'yi ezmeye kalksa yine sen dur dersin onunla. Nizam-ı alem budur. Sırf Müslümanın hakkını korumak değildir nizam-ı alem. Sırf Türk'ün hakkını korumak değildir nizam-ı alem. Dünyadaki tüm mazlumların hakkını korumaktır. Bir gün isteriz ki böyle bir devletimiz olsun. Bu hayal mi? Hayır.